Lateral epikondilit tanısı konulduysa, yani tenisçi dirseği tanısı konulduysa evde neler yapılabilir ve kimlerde daha çok görülür? Özellikle eskiden süpürge kullanımına bağlı olarak düşünülürdü. Yine elin bu şekilde tekrarlayıcı hareketine bağlı lateral epikondilit bölgesinde bu kemiğin tendonla buluşma yerinde ağrı şikayeti olur ve ilerleyen dönemde bu aşağı doğru vurmaya başlar ilgili kaslarda. Peki e, evde neler yapabiliriz normal tedavilerin haricinde? Özellikle baş parmakla derin fleksiyon masajı dediğimiz ya da masaj, klasik masaja benzer bir şekilde kemikle tendon üzerinde elimizi ters yönde kaydırma yaparak birkaç dakika hafif ağırlı olur ama sonrasında rahatlatır şeklinde bir uygulama yapabiliriz. Bunun yanında düz bir pozisyonda yine germemizi ve tersine noktasında da hafif direnç vererek kuvvetlendirmemizi yapabiliriz. Bunun yanında buna birlikte egzersizlerden sonra hafif yağlama işlemiyle dokuyu kapatarak rahatlaması sağlanabilir ve bandajlama tavsiye edilmişse günlük yaşamda iş yaparken bu bandajı kullanmanız sizi rahatlatacaktır.